Evet, Türkiye'nin Suriye sınırında hareketlilik var. Bu sabah da o hareketlilik devam etti. Şimdi biz Suriye sınırındaki hareketliliği N T V program yapımcısı gazeteci Mete Çubukçu ile konuşacağız. Hoş geldin diyelim. Ee, evet, harita önümüzde aslında ve bu sabah yine e, düzenlenen Türkiye tarafından da misliyle karşılık verilen bir e, bombardıman söz konusuydu. Önce haritayı değerlendirerek başlayalım istersen.
Hı hı. Ee, şimdi önemli gelişmeler söz konusu önümüzdeki günlerde. Harita biraz karışık gibi görünebilir ama e, Suriye'deki durum da e, maalesef e, o karışıklıkta. Şimdi burada e, şu bordo renkli gördüğümüz alan Cerablus'a kadar e, ki buraları çöllük ve araziliktir ama şu Cerablus çok önemli, hemen Karkamış karşıda IŞİD'in elinde. Türkiye e, <clears throat> ve aslında e, Suriyeli muhalifler, Özgür Suriye Ordusu şemsiyesi altındaki e, muhaliflerin e, muhtemelen çok yakında Cerablus'a yönelik, yani IŞİD'e yönelik bir harekat başlaması, başlatması bekleniyor.
Cerablus neden önemli?
Cerablus şunun için e, önemli, iki noktada önemli. Bir, IŞİD'in en önemli merkezlerinden birisi. Yani e, sözüm ona başkenti Rakka sayılabilir ama bu alan IŞİD'in elinde ve Türkiye sınırının hemen yanında. Dolayısıyla Cerablus alınmadan bu bölgenin, Türkiye sınırındaki şu hattın hı hı. E, kapatılması, IŞİD'den temizlenmesi çok mümkün e, değil. E, birincisi bu. Yani Özgür Suriye Ordusu e, başlığı altındaki gruplar IŞİD'e yönelik bir harekat buradan başlatacaklar. Muhtemelen Türkiye topçusu, e, Türk topçusu destek verecek. Şu anda hava desteği Amerika ya da Türk e, Silahlı Kuvvetleri tarafından verilecek mi henüz belli değil. Ama muhtemel bir IŞİD operasyonuna Amerika'nın da havadan destek vereceği beklenebilir. Çünkü hava desteği olmadan karadan biraz işler daha zorlaşıyor. Çünkü söylenen IŞİD'in Cerablus'un merkezinden çıkıp biraz daha batıda konuşlandığı, bu arazileri mayınladığı ve bir direniş göstereceği yönünde. Ama önümüzdeki günlerde önemli gelişmeler söz konusu olacak. Çünkü Türkiye artık bu bölgenin, sınır bölgesinin IŞİD'den temizlenmesini istiyor ve hatta bu bölgede çok derinlik olmasa bile bir güvenli bölge oluşturma planı bile söz konusu olabilir.
Evet, lütfen.
Birincisi bu. İkincisi ise bu iki sarı bölge, yani e, Kürt, evet Y P G'nin <clears throat> ya da P Y D'nin kontrolü altındaki iki bölgenin e, birleşmesini bir şekilde önleme harekatı diyebiliriz.
Y P G'nin.
Yani Suriyeli muhalifler burayı aldığı takdirde ve burada bir hat oluşturulduğu zaman bu iki bölgenin e, birleşmesi çok mümkün görülmüyor. Niçin bu Cerablus operasyonu söz konusu oldu? Çünkü Menbiç'i e, Y P G aldı ve Cerablus'a ilerleyeceğini söyledi.
Evet.
Cerablus'un Y P G tarafından alınması demek bu iki hattın, Kürt koridorunun birleşmesi demek.
E, dolayısıyla hem IŞİD buradan temizlenmesi amaçlanıyor hem de e, Kürt güçlerin ya da Suriye Demokratik Güçleri denilen güçlerin e, Cerablus'a hareketi önlenmesi ve burada sıkıştırılması planlanıyor.
Kürtlerin lehine çevrildi diyebilir miyiz? E, Menbiç'in Y P G'nin elinde olması. Çünkü IŞİD Menbiç'i e, isteyen bir taraf olduğu için. Şimdi Kürtlerin lehine çevrildi diyebilir miyiz bu durumu?
Şimdi e, şöyle tarif edelim isterseniz. E, IŞİD şu bölgeyi kontrol ediyor. E, Y P G burayı aldı.
Hı hı.
İçinde tabii ki bir takım Arap güçler de var, çok az da olsa.
Evet.
Cerablus'a ilerleyeceğini açıkladı.
Hı hı.
Bu Cerablus operasyonu bu açıklamadan biraz sonra geldi. Dolayısıyla burada hem IŞİD'i bu alandan e, püskürtmek hem de Y P G ya da P Y D'nin e, ilerlemesini durdurmayı da a, amaçlıyor. Çünkü dün e, malum fırtına obüsleri hem Cerablus'u hem de Menbiç'teki e, Y P G mevzilerini e, bombaladı. E, kırk kilometre menzilli e, obüsler e, sınırdan. Dolayısıyla hem IŞİD püskürtülme hem de e, Y P G durdurulması e, amaçlanıyor bu Cerablus operasyonuyla.
E, Cerablus'ta ciddi bir savaş hareketliliği var da deniliyor.
Tabii ki.
E, doğru mudur?
Doğru. Merkezden e, alınan bilgiler şöyle. E, IŞİD aileleri Rakka'ya e, yollamış ve kendisi de biraz önce söylediğimiz gibi batıya doğru çekiyor ve kırsal alanı e, bir şekilde mayınlıyor. Onlar da belli bir direniş gösterecekler. Şurada göreceğimiz e, Cerablus, Mare, Azez hattı. Burada bir üçgen e, görüyoruz. E, Suriyeli muhalifler e, ve tabii ki Türkiye'de burada bir üçgen ve güvenli bölge oluşturma amacında e, yine söylediğimiz gibi e, hava desteği e, olması gerekiyor. Çünkü hava desteği olmadan karada başarı biraz daha e, zorlaşıyor. Çünkü IŞİD'in orada çok ciddi yapılanması da söz konusu ama hava desteğini çok fazla direnecek gibi e, değiller.
Peki Özgür Suriye ordusunun e, buradaki durumu ne? Yani Cerablus'a bir girişimde bulunabilir mi?
E, şimdi <clears throat> belli yapılanmalar var. E, yaklaşık binlerce kişinin gitmesi beklenmiyor. Çünkü özellikle e, bu tür harekatlarda çok sayıda e, muhalifin ya da askerin oraya gitmesi aslında dezavantaj yaratıyor. beş yüz ile bin arasında bir sayının özel e, yetiştirilmiş birliklerin e, Özgür Suriye Ordusu şemsiyesi altında Cerablus'tan aşağıya doğru bir koridor e, açmaya çalışacağı e, ve hava, onu da biraz önce söylediğimiz gibi desteğiyle e, birlikte e, Cerablus'u IŞİD'den bir şekilde temizleyecekleri e, söyleniyor önümüzdeki günlerde. Bu tabii ki Menbiç'i de etkileyecektir. Buradaki e, Y P G güçleri de eğer bu koridor e, kontrolü altına alınırsa yukarıya ilerleme imkanı e, bulamayacak. Ama onlar da şunu yapmaya çalışıyor. Yine aldığımız bilgilere göre onlar da bu El Bab'a hareket edip buradan Afrin koridoru açmaya çalışıyor. Yani aslında <clears throat> hem kritik hem de karmaşık günler özellikle Suriye bağlamında başlıyor. Ama bu o operasyon çok uzun süredir özellikle Türkiye'nin hem Rusya ile olan yakınlaşması hem Amerika ile birlikte <clears throat> IŞİD operasyonlarını havada arttırmasıyla birlikte en önemli operasyon sayılabilir. Çünkü geçen yıl yirmi dört Kasım'dan beri biliyorsunuz e, Türk Hava Kuvvetleri neredeyse Suriye sınırının herhangi bir bölgesinde uçuş yapamıyor ama bundan sonra içeriye doğru da uçuşlara başlama ihtimali çok yüksek.
Hareketliliğin olacağını söyleyebiliriz diyorsunuz değil mi?
Evet.
Ve bu sabah da e, az önce bizim de bağlantımız vardı. Suriye tarafından atılan iki havan topunun e, yine e, Karkamış ilçesine isabet etmesi ve e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de buna misliyle karşılık vermesi.
Evet.
Tabii önlemler var. E, bu saatten sonra e, önlemlerin ve Türkiye tarafından yapılacak girişimlerin neler olması bekleniyor?
Şimdi e, tabii şuna dikkat etmek e, gerekir. E, e, IŞİD bu sabah gördüğümüz gibi belki önümüzdeki günlerde de e, bir takım etkili ya da etkisiz karşı tarafından e, atışlar yapacaktır. E, buna hazırlıklı olmak evet gerekiyor.
Hı hı. Bir başka haritamız da geldi yine.
Çünkü birbirlerine çok yakın. Bugün işte Cerablus'tan Karkamış'a havan atıldı.
Evet.
Çünkü IŞİD, IŞİD sıkıştıkça Türkiye'ye yönelik bu tür tehdidini arttırabilir.
Hı hı.
Onun için Türkiye bir an önce IŞİD'in ve IŞİD militanlarının Türkiye sınırından olabildiğince aşağıya doğru püskürtmek ve oradan e, elindeki e, toprakları da Özgür Suriye ordusunun almasını bir şekilde e, istiyor. Ama tabii ki sadece o değil. E, maalesef e, Antep'te e, gerçekleşen o intihar saldırısı e, benzeri bir takım eylemleri e, gerçekleştirme ihtimali söz konusu olabilir.
Evet.
Çünkü IŞİD bu tür bir örgüt sıkıştıkça farklı tehditlerle e, ortaya çık evet saldırganlaşabiliyor.
Saldırgan. Evet, peki Gaziantep'e de uzanmak istiyorum. Gaziantep'teki bu saldırıyı nasıl değerlendireceksiniz? IŞİD üzerinde duruluyor tabii.
Evet.
Ee, yine az önce de söylediniz, belki devam edebilir mi?
Şimdi e, şu ihtimal de söz konusu. IŞİD Türk, e, Türkiye demeyelim ama Özgür Suriye ordusuna ait muhaliflerin bu tür operasyonu Türkiye'nin de e, hem obüslerle belki Amerika'nın hava desteğiyle bu koridor operasyonunu e, başlatacağı istihbaratını almış olabilir ve bu eylemi e, bir şekilde hem moral bozmak hem katliam yaratmak hem de e, bir şekilde bu şeye e, hazırlığa karşı e, bir mesaj vermek için gerçekleştirmiş de e, olabilir. E, çünkü bu tür harekatlar öncesinde IŞİD'in maalesef bu tür eylemleri e, olabiliyor.
Hı hı.
Yani bir e, mesaj vermek, bir tehdit unsuru oluşturduğunu e, göstermek için bağlantısız da olabilir ama bu tür durumlarda bunları da göz önüne almak e, gerekiyor. Biraz önce söylediğimiz gibi e, IŞİD püskürtüldükçe e, belli alanlara daha saldırgan hale gelebilir. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Peki neden Gaziantep?
Ee, şimdi neden e, Gaziantep? Aslında tabii Gaziantep, Şanlıurfa ya da o hattaki e, evet yakın olması, e, oraya e, sızan hücrelerin belki bulunması ya da e, içeride bir takım hücrelerle işbirliği yapıyor olmaları e, ve tabii ki e, özellikle Cerablus Koridoru e, harekatının e, doğrudan Antep, Karkamış ve o hattan geliyor olmasıyla ilintili olabilir ya da en kolay açık hedefi orada bulmuş olabilirler.
O hatta yakın olması bir sebep.
Ama bu hatta önümüzdeki günlerde sadece Türkiye değil, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'nin de bir şekilde haberdar olduğu, içinde bulunduğu bir harekat başlatılacak.
Evet.
Dolayısıyla bütün o güçlerin burada bir en azından mutabık oldukları belli noktalar söz konusu. Çünkü şimdiye kadar Amerika Türkiye'nin çok fazla hareket etmesini istemiyordu. Belli noktalarda, özellikle Y P G'nin hakim olduğu alanlarda. Hı hı. Rusya çok fazla Türkiye'nin uçuşuna tırnak içinde e, müsamaha göstermiyor ya da izin vermiyor ya da bir şekilde tehdit ediyordu. Şimdi bu dengeler e, değişti. E, Amerika şu anda Türkiye'nin Y P G'ye yönelik eleştirileri ve e, bir şekilde askeri olarak da müdahale e, girişimini çok fazla ses çıkarıyor gibi görünmüyor. Hı hı. Rusya zaten IŞİD'e e, yönelik e, ve Türkiye yakınlaşmasından sonra hava güçlerini bir şekilde e, aşağıda uçmasına çok fazla tepki e, göstermeyecek. E, dolayısıyla herkesin içinde e, bulunduğu önemli bir harekatın e, arefesindeyiz e, diyebiliriz.
Habercisi diyebiliriz aslında bunların.
Evet.
Peki bu ziyaretler var Türkiye'ye. Bugün Barzani, yarın Biden'ın gelecek olması.
Hı hı.
Ee, tabii Amerika'nın yanımızda olduğunu düşünüyoruz dediniz ama az önce e, öyle olumlu mesajlar verdiğini düşünüyoruz. Bu ziyaretlerin bir etkisi olacak mıdır bundan sonraki olumlu gelişmeler?
Şimdi bunlar tabii ki önemli. Her iki ziyarette önemli. E, tabii ki ilk başta e, her iki ziyarette on beş Temmuz darbe girişiminin ardından e, muhtemelen Türkiye'ye verilecek destek ve Türkiye'nin yanında olunduğu mesajı e, birincisi o.
Evet. Hı hı.
E, hem e, Barzani hem e, Biden e, tarafından ama ikinci olarak da özellikle Suriye konusunda e, neler yapılabileceği. Çünkü Musul Harekatı da e, bir şekilde başladı.
Hı hı.
E, IŞİD'e karşı orada peşmergeler e, Musul'da yoğun olarak e, çatışıyorlar. Bu iki hem Irak Bölgesel Kürt Yönetimi hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin iki numaralı isminin buraya gelmesi Türkiye'ye verilen destek ve askeri olarak bundan sonra birlikte nelerin yapılabileceği burada en önemli konu. Tabii ki Türkiye'nin en hassas olduğu konu Y P G P Y D yapılanması ve Amerika'nın verdiği destek.
E, burada Amerika'nın desteğini belli bir sınırda tutulmasını artık istiyor ve Menbiç'ten mesela o güçlerin çıkması e, söyleniyor, Arap güçlere bırakılması. Bu gerçekleşecek mi ya da sadece orada e, tutulacak mı e, o güçler? E, ve Türkiye kesinlikle şu sarı bölgenin birleşmesini e, istemiyor ve Amerika'ya bunu e, yine e, bildireceğini düşünüyoruz.
Engellemesi gerekiyor. Evet, peki on beş Temmuz darbe girişiminden sonra bu terör olaylarının artması e, şey deniliyor, e, etnik çatışma çıkarmak bir bakıma denilebiliyor, deniyor.
Doğru.
E, buna katılıyor musun?
Şimdi e, IŞİD tarzı e, örgütler e, aslında tabii ki şeyleriyle belli hedefleri seçiyor. Seçilen hedefler de e, Türkiye'de biraz önce söylediğiniz gibi e, belli kesimleri ya da işte farklı etnik kökenleri e, bir şekilde belki e, kışkırtmak ya da birbirine düşürmek e, amaçlıyor gibi olabilir. Daha önceki intihar saldırılarına bakıldığında hedefler belli. E, Türkiye'deki işte Kürt güçleri ya da sol güçlere yönelik yapıldı. İşte E, Suruç'ta oldu, Ankara'da oldu. Oraları tetiklemek, Türkiye içinde yeni bir karışıklık e, çıkararak buradan istifade etmek, avantaj e, sağlamak. Bu da e, hedeflenen hedefler arasında e, olabilir. Biraz önce dediğimiz bu harekata yönelik bir tepki de e, olabilir. E, dolayısıyla e, artı Suriye içinde IŞİD'le Kürtler zaten e, savaşıyor. Hı hı. Orada da denklem biraz karışık. Bu arada e, Esad güçlerinin e, Y P G, H S K'de Y P G'yi de noktalarını vurduğunu da söylemek e, gerekiyor. Yani yeni bir denklem e, oluşuyor. Bunlar ittifak halinde değil ama e, şimdiye kadar karşılıklı duran bazı güçler e, bir süre sonra yan yana belli konularda e, çok e, sıkı olmasa bile gevşek bağlarla yan yana e, duracaklar gibi e, görünüyor. Cerablus Harekatı'yla da, Cerablus Koridor Harekatı'yla da e, bunun ilk adımı atılacak. Bunun içine içinde Esad rejimi de e, söz konusu, yani bütün bu e, var olan alandaki güçler adına. Ama e, bir şekilde IŞİD'in ilk başta bu alandan aşağıya doğru, şu gördüğümüz e, alandan, bordo alandan hı hı. aşağıya doğru e, püskürtülmesi e, bekleniyor. E, ve bu hattın dediğimiz gibi şu Azez, Mare ve e, Cerablus hattında e, bir tür üçgende bir güvenli, en azından yerde e, asker olmasa bile e, alan olarak e, hava kontrolüyle bir güvenli bölge oluşturulması e, bekleniyor ve IŞİD şu ya da bu şekilde askeri anlamda e, buradan aşağıya doğru sanki e, ittirilecek gibi e, görünüyor.
Bölge oluşturulması.
Ama tabii e, her türlü tedbirli almak ve hazırlıklı olmak lazım.
Evet, önümüzdeki günlerde de aslında bunun sonuçlarını da göreceğiz diyebiliriz.
Evet.
Tekrar değerlendireceğiz. Evet, Suriye sınırı hareketli dedik. Mete Çubukçu'yla e, Suriye sınırını değerlendirdik. Devam ediyoruz.